J P Morgan ve Goldman Sachs gibi bankalar Türkiye yıl sonu enflasyonunu yüzde otuzdan yüzde otuz beşe yükseltti. Bunun nedeni zaten belli. Bunları anlatmaya gerek yok. Çarşamba gününden bugüne kadar zaten hepimiz Twitter'da başta olmak üzere bütün haberlerde nedenini biliyoruz. İmamoğlu depremi borsayı çarşamba gününden bu yana sallamaya devam ediyor. Bugün de banka endekslerinin öncülüğü ile günü ve haftayı yine yüzde yedinin üzerinde bir kayıpla kapatmış oldu. Bunun yanı sıra dün yani yirmi Mart Perşembe günü Morgan Stanley Borsa İstanbul'daki faaliyetlerini tamamen durdurduğunu açıkladı. Yine dün Merkez Bankası olağanüstü toplanarak üstü örtülü bir faiz artırımına gitti. Bu sayede de repo ve ters repo faizleri yükselmiş oldu. Salı günü yüzde otuz sekiz olan aktif faiz bugün yüzde ellilere kadar dayanmış oldu. İmamoğlu'nun tutuklanmasıyla yabancı borsaya ve iç piyasaya girişleri bırakın çıkmaya başladı ve yabancının çıkışıyla tabii ki de örnek veriyorum borsadan çıkan yabancı ellerindeki T L'yi dolara çevirerek çekip gitmek istiyor. Euro'ya çevirerek çekip gitmek istiyor. Bu dolar euroyu yani dövizi Merkez Bankası rezervlerinden karşılayarak doları yine tutmaya çalıştı. İris Cibre diyor ki Twitter'da, çarşamba gününden bu yana Merkez Bankası on bir milyar dolar yakarak kırk iki liraya kadar çıkmış olan dolar kurunu tekrar otuz sekize düşürmeyi başardı. Bugün de sanki çivi çakmış gibi otuz sekizden zaten kıpırdamadı. Bir önceki videomda olumlu konuştuğum ne varsa hepsi çarşamba günü bir anda olumsuza döndü. Çünkü yabancı girişleri şu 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 nedenlerle olmaya, girmeye başladı. İşte bu nedenler korunursa veya aksi yaşanmazsa yabancı giriş-, girişleri artarak devam edeceğini de söylemiştim. Fakat çarşamba günü Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasından sonra artık yabancı girişi olmayı bırakın, yabancılar dediğim gibi çıkmaya başladı. Yabancılar çıkmaya başladıkça iç piyasadaki dolara olan talep artmaya başladı. Bu, e, kura olan talep sadece dolara değil, kura olan talep artmaya başladıkça Merkez Bankası kurun, özellikle de doların yukarıya gitmemesi için ellerindeki rezervleri yakmaya başladı ve gecelik faizleri, repo ters repo faizleri üstü örtülü olarak dün yine yirmi Mart Perşembe günü yani olağanüstü toplanarak fiilen de olsa üç yüz elli baz puan faizi arttırmış oldu. Ve böylelikle bir önceki videomda işte Merkez Bankası faizi indirdi. Buna paralel olarak repo ters repo faizi de yüzde kırk ikiye kadar geriledi demişken artık üstü örtülü de olsa yani fiilen de olsa üç yüz elli baz puanlık faiz arttırımından sonra repo ters repo faizi de tekrar yüzde kırk altıyı gördü. Dolar da bu süreç içerisinde kırk iki liranın üzerini görmüş oldu. Altın da bayağı bir pik yaptı fakat altında başka bir parantez açmakta fayda var. Çünkü altın sadece bizim ülkemizde yükselebilen bir durum değil. Ons bazında baktığımızda Amerika Birleşik Devletleri'nin faiz kararı sonrası Powell'ın açıklamalarıyla ons bazında da yeni bir rekoru kırmıştı. Bu da bizim ülkemizde tabii ki de gram altına yansımış oldu. Tabii ki çarşamba günü İmamoğlu'nun tutuklanmasıyla da Bir panik havası oluştuğu için insanlar ons altında çıkıyor, gram altında çıkıyor. T L'de değer kaybetmeye başladı. Merkez Bankası toplamaya çalışıyor. Ee, bir yandan döviz yakıyor derken derken Cuma gününe, yani haftanın son gününe gelmiş olduk. Bu üç günlük süreçte Erol Taşdelen diyor ki ticari kredilerde yüzde kırk altı kırk yedi olan faiz oranı yüzde elli beş altmışa çıkarıldı ve bunun yanı sıra birçok bankada ticari kredileri vermeyi resmen durdurmuş oldu. Bu da reel sektöre direkt doğrudan etki etti ve Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın faiz indirimlerine başlamasıyla soğuyan ekonomi bir nebze de ısınmaya başlamıştı diyecekken, tam derken değil diyecekken işte bu durum fiilen de olsa üç yüz elli baz puan faizin arttırılması, bankaların ticari kredilerde uyguladıkları politikalar ve faiz oranları reel sektöre de doğrudan etki etmiş oldu. Yani Türkiye Cumhuriyeti hızla üç gün içerisinde tekrar durgunluğa, resesyona girmiş oldu. Bilmeyenler için resesyon zaten durgunluk demektir. Hatta şirketler e, kendi aralarında bazı sektörlerde vadeli işlemlerde dolar kurunu kırk lira olarak sabitlemiş durumda şu anda. Borsayı zaten anlatmaya gerek yok. Dediğim gibi e, söylediğim durumların korunması ve olumlu durumların olması durumunda bilakis iki yüz milyar liralık işlem hacimlerini görmedikçe ben yükselişin eğilimini devam ettireceğini düşünmüyorum derken iki yüz milyar işlem hacimlerini geçti fakat satış yiyerek geçti. Bu üç günlük süre zarfı boyunca faizlerin arttırılması, piyasanın karışması, borsanın çökmesi, işte doların kırk iki liraları görmesi, repo ters repo faizlerinin artması, ekonominin resesyona duraksamaya tekrardan dönüş yapması ve Nisan ayında politika faizinin artık pas geçileceğinin tamamen kesin olması tek bir yatırım enstrümanına yaradı diyebiliriz. Onlar da para piyasası fonları. Fakat para piyasası fonlarında da aylık getirileri üç nokta üç iken ellerinde çok fazla tahvil bulunduran, çünkü tahviller de düşmüş oldu. İşte ekranda gördüğünüz gibi tahviller de son üç günde bu düşüşü yaşamış oldu. Buna paralel olarak para piyasası fonlarında ellerinde çok yüklü miktarda tahvil bulunduran fonlar da bir hayli geri çekilme yaşadı. İleriki dönemlerde ellerinde yüklü tahvil bulundurmayan para piyasası fonları yükseliş eğilimine devam edecekken ellerinde tahvil bulunduran para piyasası fonları tahvillerin düşmeye devam etmesiyle tabii ki de getirilerini azaltacaklar. Şu anda ekonomide borsaya, altına, dövize, kura veya politika faizine herhangi bir duruma bakmaya gerek yok. Yani müneccimlik yapmaya da gerek yok. İşte şu olursa bu olur, bu olursa bu olur diye sebepleri ve sonuçları da sıralamaya gerek yok. Ekonomide şu an herkes gibi biz de oturup izliyoruz. Tüm sektörlere detaylı girmeye gerek duymadığımı düşünüyorum. Haftayı borsa tarafında da, ekonomi tarafında da, faiz tarafında da, yabancı girişleri ve çıkışları tarafında da gerçekten kapatabileceğimiz kadar kötü kapattığımızı düşünüyorum. Ben de bu videoyu direkt sonlandırmayı düşünüyorum çünkü uzatmaya hiç gerek yok. Herkese iyi yatırımlar, bol kazançlar.